Kat kat ayrılan, her lokmasında çıtırtılarla şölen yaşatan tam bir lezzet klasiğiyle karşınızdayım. El açması börek. Bu tarifin tüm detayları, lezzet sırları ve besin değeri ipuçları videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Bugün o çok özlediğimiz ev yapımı çıtır çıtır el açması börek tarifini lezzet pusulası farkıyla keşfe çıkıyoruz. Tarifi hamurunu hazırlamakla başlıyoruz. Yoğurma kabına aldığımız 2 su bardağı suya, 1 tatlı kaşığı tuz ve yarım çay bardağı sıvı yağını ekliyoruz. Burada tuz, sadece lezzet vermekle kalmaz, aynı zamanda hamurun gluten yapısını güçlendirerek daha elastik olmasını sağlar. Unu azar azar ekleyerek, yaklaşık 5 su bardağı kadar unla, yumuşak ama ele yapışmayan pürüzsüz bir hamur elde edene kadar yoğurmalıyız. Hamuru ne kadar iyi yoğurursak, gluten ağları o kadar gelişir ve böreğimizin katları o kadar belirgin ve çıtır olur, unutmayın. Hazırladığımız hamuru iki eşit bezeye ayırıp, üzerini kapatarak 15 dakika dinlendiriyoruz. Bu dinlenme süresi, hamurdaki glutenin gevşemesini sağlayarak, açma işlemini çok daha kolay bir hale getirir. Biz de bu arada, böreğimizin katlarına lezzet verecek olan 200 gram tereyağı veya margarini bir poşet içinde merdane yardımıyla inceltiyoruz. Yağ seçimi, böreğimizin son dokusunu ve lezzetini doğrudan etkiler. Dinlenen hamurları tatlı tabağından biraz daha büyük açtıktan sonra, yağın yarısını bir hamurun üzerine eşitçe yayıp diğer hamuru üzerine kapatıyoruz. Tekrar bir 20 dakika buzdolabında dinlendirerek yağın hamurla bütünleşmesini ve donmasını sağlıyoruz. Bu aşama, katların pişerken birbirinden ayrılması ve o eşsiz çıtırlığın oluşması için kritik bir adımdır. Buzdolabından çıkan hamuru elinizle nazikçe çekiştirerek ve ardından merdane kullanarak olabildiğince ince bir dikdörtgen şeklinde açıyoruz. Hamurunuzun elastikiyeti sayesinde bu hiç zor olmayacak. Açtığımız hamurun üzerine kalan yağın bir kısmını sürüp, hafifçe un serpiştirdikten sonra sıkı bir rulo yapıyoruz. Un, yağın hamur katmanları arasına daha iyi yayılmasını ve katların birbirine yapışmamasını sağlar. Ruloyu ikiye katlayıp ortadan kestikten sonra tekrar 20 dakika buzdolabında bekletiyoruz ki yağ tamamen donsun ve böreklerimizin şekli bozulmasın. Sonrasında her bir parçayı 4 parmak genişliğinde dilimlere ayırıp kare şeklinde açıyor ve lor peyniri maydanoz karışımımızla doldurarak şekil veriyoruz. Lor peyniri, diğer peynirlere göre daha hafif ve az tuzlu bir alternatif sunar. Son dokunuş olarak bir yumurta sarısı ve bir tatlı kaşığı zeytinyağı karışımını böreklerimizin üzerine sürüyoruz. Zeytinyağı sadece parlaklık vermekle kalmaz, aynı zamanda sağlıklı yağ asitleri de ekler. 190 derece fanlı, önceden ısıtılmış fırında nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Bu lezzetli börekler, özellikle içerdiği rafine karbonhidratlar ve yağlar nedeniyle bazı özel durumlardaki bireyler için dikkatli tüketilmesi gereken yiyeceklerdir.
Diyabet hastalarının kan şekerini dengelemek adına porsiyon kontrolüne özen göstermeleri, kalp sağlığına dikkat edenlerin ise tereyağı veya margarin miktarına dikkat ederek doymuş yağ alımını sınırlamaları önemlidir. Tuz içeriği yüksek olabileceğinden, hipertansiyon veya böbrek rahatsızlığı olanlar için tuzu azaltmak faydalı olacaktır. Gluten, süt ürünleri ve yumurta alerjisi olanlar için bu tarif uygun değildir. Bu lezzeti denerseniz, yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Unutmayın, her tabak bir keşif, her lokma yeni bir lezzet yolculuğu. Sağlıklı ve mutlu kalın. Bir sonraki lezzet durağımızda görüşmek üzere.